Kilise çancısı yani zangoç olan Quasimodo ile güzeller güzeli çingene kızı Esmeralda'nın aşkını, imkansız aşkını anlatır. Başpiskopos Follo ilginç bir karakter, kötücül bir karakter. Romanın en enteresan karakteri. Yani Quasimodo'yu kilise kapısına bıraktıklarında onu alıp büyüten, besleyen, sahip çıkan, ona ismini veren, Quasimodo ismini veren kişi Follo. Kıskanç ama Esmeralda'ya aşık. Oysa bir rahip aşık olamaz. Bir rahip yemin etmiştir, Allah'a yemin etmiştir. Aşık olduğu, deli gibi aşık olduğu ve bütün dini inançlarına rağmen her şeyi yerle bir eden rahip Follo, Esmeralda'yı, o çok sevdiği Esmeralda'nın ölümüne sebep oluyor. Yani aslında onu öldürüyor. Yani toplumun önünde atıyor onu. Çingene kızı Esmeralda. Gücü ne olacak ki? Ama Follo eşek gibi aşıktı ona. Deli gibi aşıktı ona. Eğer karşılık bulsaydı atar mıydı onu? Atar mıydı? O insanların önüne atar mıydı?